Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da haftalık bülten karşınızdayım. İlk olarak haberlerimize başlıyoruz. Bu hafta oyunumuza Mansion Raid adında yeni bir oyun modu eklendi. Bu oyun modunu oyunumuzun duraklama menüsünden online sekmesi üzerinden Jobs Play Jobs Rockstar Created ve oradan da Adversary Mod sekmesi üzerinde bulabilirsiniz. Oyun modundan bahsedecek olursam da bildiğiniz üzere oyunumuza sonki güncellemelerle birlikte Mansion'lar yani malikaneler eklenmişti. İşte bu malikanelerin içerisinde iki takım halinde kapışıyorsunuz. Bir taraf saldıran, bir tarafsa savunan taraf oluyor Mansion'ı. Saldıran taraf her kata bombalar yerleştirerek en sonuncu kata kadar ulaşmaya çalışıyor ve en alt kattaki kasanın içerisinde bulunan altınları alarak oradan kaçmaya çalışıyor. Bu sırada savunan tarafta onları engellemeye çalışıyor. Bu şekilde bir oyun modu bu hafta oyunumuza yeni eklendi arkadaşlar. Dolayısıyla sizlere mutlaka bu hafta oyunumuza yeni eklenen bu oyun modunu oynamanızı öneririm. Ayrıca bu hafta bu oyun modunu oynayıp en azından bir maç kazanırsanız da 200 bin dolarlık bir para ödülünün sahibi olacaksınız. Para ödülünüz ise kriteri yerine getirdiğinizden itibaren 72 saat içinde gönderilecek. Gelelim bu haftaki kazinodaki podyumda bulunan aracımıza. Bu haftaki aracımızın markası D-Class Impaler LX. Araç gerçek hayattaki Chevrolet Impala adındaki araçtan esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız 1 milyon 465 bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta her gün Dark Casino Oteline gelip burada bulunan çarkı çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan Prize Ride Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası Grotti Italy GTO. Araç gerçek hayattaki Ferrari 812 Super Fast adındaki araçtan esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız 1 milyon 965 bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta dilerseniz bu araca ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Bu aracı bu hafta ücretsiz bir şekilde sahip olabilmek için yapmanız gereken şey ise 4 gün boyunca arda arda her gün Car Meet serisi yarış oynamalı ve bu yarışları da ilk iki sırada tamamlamanız gerekiyor. Bu kriteri karşıladığınız takdirde 4. gün sonunda şu an ekranda gördüğünüz menü seçeneklerine gelerek bu aracı buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki test track bölgemize bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Grotti Stinger, ikinci aracımız Grotti GT500 ve üçüncü aracımız ise Grotti Carbonizzare. Bu hafta burada gördüğünüz 3 araç da oyundan kaldırılmış olan araçlardan oluşuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu araçları da test edebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki HSW test aracımıza. Bu haftaki aracımızın markası Annis Euros X32. Yine dilerseniz bu hafta bu aracı da test edebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Luxury Autos'ta bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Grotti GT 750 ve ikinci aracımız ise Übermacht Sentinel XS4. Yine dilerseniz bu hafta bu araçları da inceleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Simeone Showroom'da bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Dewbauchee Rapid GT, ikinci aracımız Vapid Blade, üçüncü aracımız Canis Kalahari, dördüncü aracımız Dandriro Landstalker XL ve beşinci aracımız ise LCC Avarus. Bu hafta burada gördüğünüz 5 araçta oyundan kaldırılmış olan araçlardan oluşuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu Simeone Showroom'una gelerek burada gördüğünüz araçları ücretsiz bir şekilde 5 dakika boyunca deneyebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan haftalık mücadele görevimize. Bu haftaki haftalık mücadele görevimiz bir tane Business Battle tamamlamak. Eğer bu kriteri yerine getirirseniz de 100 bin dolarlık bir para ödülünün sahibi olacaksınız. Gelelim bu haftaki sağlayacak işletmemize bulunan araç ve soygun görevlerimize. İlk aracımız Albany Cavalcade XL ve Bu aracın içerdiği ara soygunu görevi ise McTony Robbery. İkinci aracımız Mammoth Patriot Milspec. Bu aracın içerdiği ara soygunu görevi ise Duggan Robbery. Üçüncü aracımız Pegasus Zorrusso. Bu aracın içerdiği ara soygunu görevi ise Cargo Ship Robbery. Yine dilerseniz bu hafta bu saldırıcı işletmesi içerisinde bulunan araç soygunu görevlerini yapmayı daha düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki Garment Factory'de bulunan FIB Priority File yani öncelikli görevimize. Bu haftaki öncelikli görevimiz The Project Breakaway File adındaki görev. Yine dilerseniz bu hafta diğerlerine oranla daha fazla para kazanabileceğiniz bu görev yapmayı daha düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan bonuslu görevlerimize. Bu hafta oyunda bulunan Business Battle'larda 4 katlı bir para, tecrübe puanı ve de Night Club malzemesi bonusu bulunuyor. Bildiğiniz üzere kalabalık bir sunucudayken Business Battle adındaki etkinlikler rastgele olarak oyunda başlayabiliyor. İşte bu hafta bu etkinlikte 4 katlı bir bonus bulunuyor. Bunun dışında yine videonun başında da bahsetmiş olduğum ve bu hafta oyunumuza yeni eklenen Mansion Raid adındaki oyun modunda da bu hafta için 2 katlı bir bonus bulunuyor. Aynı zamanda yine şu an harita üzerinde göstermiş olduğum ve oyunda her gün yapabildiğimiz G-Sketch'te geçen bu etkinlikte de bu hafta için 2 katlı bir bonus mevcut. Bunun dışında Night Club işletmelerimizin pasif geliri olarak içerisinden kazanç sağladığımız Night Club günlük gelirinde de 2 katlı bir bonus mevcut. Son olarak oyunumuzun duraklama menüsünden online sekmesi üzerinden Jobs Play Jobs, Community Jobs sekmesi üzerinde bulabileceğiniz ve Community Race Series adı altındaki tüm oyun modlarında bu hafta için 2 katlı bir bonus mevcut. Yine dilerseniz bu hafta tüm bu bonus görevlerden faydalanmayı daha düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan indirimlere. Bu hafta oyunumuzda bulunan Night Club işletmelerinde %40'lık bir indirim bulunuyor. Eğer oyunda halihazırda bir Night Club işletmesi sahibi değilseniz bu hafta oyundaki tüm Night Club'lar %40'lık bir indirim görmüş durumda. Aynı zamanda bu Night Club'ların tüm yükseltme ve özelleştirmelerinde de aynı oranda bir indirim mevcut. Yine dilerseniz bu hafta bu indirimlerden faydalanmayı daha düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan araç indirimlerimize. Evet, bu hafta oyunumuza toplamda 9 araç indirime girmiş durumda ki o araçların da hangi araçlar olduğunu görebilirsiniz. Tüm bu araçlar %30'luk bir indirim gördü. Dolayısıyla dilerseniz bu indirimden faydalanarak bu hafta bu araçlardan dilediğinizi satın almayı daha düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan Gamman'daki silah ve indirimlerimize. Bu hafta Gamman'da bulunan Railgun adındaki silahta %50, diğer silahlarda %10, eğer GTA Plus üyesiyseniz de ekstradan %50'ye kadar indirimler mevcut. Bombalar kategorisine geldiğimizde ise bu hafta Gamman'da bulunan tüm bombalarda %10, eğer GTA Plus üyesiyseniz de %20'lik bir indirim mevcut. Son olarak zırhlar kategorisine geldiğimizde ise bu hafta Gamman'da bulunan tüm zırhlarda %10, eğer GTA Plus üyesiyseniz de %20'lik bir indirim mevcut. Yine dilerseniz bu hafta bu Gamman'da gelerek burada gördüğünüz indirimlerden faydalanmayı daha düşünebilirsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.